Herkese merhabalar. Şimdi bir mikrodalga cihazım var. Kenwood marka. Çalışıyor fakat ısıtmıyordu. Şimdi bu cihazlarla ilgili önce şunu söyleyeyim. Bu cihazlar bilmeyen kişilerin açması, hele fişe takılıyken kapaklarının açılması, sökülmesi falan çok tehlikelidir. Çünkü bunlar çok farklı cihazlardır. Bu cihazlar özellikle elektrikli cihazlar, elektronik cihazlar bilmeyen kişiler tarafından oynanmamalı. İnce kapakları falan açılıp kurcalanmamalı. Şimdi neden diyeceksiniz? Şimdi mikrodalga cihazı 220 volt, normal şehir şebeke ceryanı 220 volt 50 Hz'dir. Ama bu mikrodalga cihazı 220 volt 2450 Hz'dir. Niye derseniz? Şimdi bu amacı şu, yani yüksek frekansla molekülleri birbirine çarptırarak bu cihaz içindeki maddelerin, molekülleri birbirine çarptırarak ısıtma görevi yapar. Dolayısıyla şurada bakın bir yüksek frekans sağlayan bir cihaz var. Ben bu tür şeyleri her zaman elime plastik eldiven takarak ya bir alışkanlık haline getirdim. Şimdi ben bu tür cihazların arızalarında her zaman öncelikle bakın şurada bir sigorta var. Bu sigorta kartın sigortasıdır. Sonra neresinde sigorta var diye baktım. Bir de şurada var bakın. Şöyle siyah bir muhafazayla içine alınmış. Şu da bir sigorta bakın. Bu sigortaları inceleyeceğiz şimdi. Önce avometremizi kısa devre moduna alacağız. Kısa devre moduna aldığımızda bakın öter. Birleştirdiğinizde eğer sigorta atmamışsa öter. Şimdi bakalım ötüyor, atmamış. Bakalım bu atmış mı? Ötmüyor, atmış. Bunu hemen çıkartıyoruz. Bakın zaten bu sigorta, cam sigortanın içinde tel vardır ve telin kopuk olduğunu görürsünüz. Bu şu anda bakın atık. Tel kopuk. Şimdi biz buna dışarıdan bir tel saracağız ve cihazımızı çalıştıracağız. Bunun için bakın şöyle anlatayım. Bu mikrodalga cihazları 5 amper sigorta çeker, akım çeker. Şimdi bu teller, bakın bu çok damarlı bir tel alıyoruz elimize ve 5 amper akımı geçirecek bir sigorta yapacağız. Bu tellerin her biri onda 1 milimetre karedir ve 1 milimetre kare tel 10 amper çektiğine göre bize 5 amper çekecek bir tel lazım. Dolayısıyla bunlardan her biri 1 amper olduğu için 5 tane 4 tane bir araya bağlamamız, bir arada bağlamamız yeterli olacaktır. Kesiyoruz. Önce şunu iyice çekelim. Çıkaralım ve fazlasını keseceğiz. Şimdi çok damarlı telden 4 tane teli bir araya getiriyorum. 5 tane aslında, her biri yaklaşık 1 amper dedik. 5 ampere 5 tane lazım ama ben 4 tane yapacağım. Niye? Biraz emniyetli olsun diye. 4 teli bir araya getirip sarıyorum bu şekilde. Ve önce buraya bağlıyorum.
Sonra fazlasını kesiyorum. Ve daha sonra buraya da bağlıyorum. Evet. Şimdi bunu yalnız bu şekilde sarıp bırakırsak tehlikelidir. Niye derseniz. Çünkü titreşim yapacaktır. En azından şöyle karşıdan geçirmekte fayda var. Takarken yuvaya sıkı olması lazım. Şimdi bakın böyle karşıya taktım teli. Şimdi bir de buradan takıyorum. Ve sıkı geçmesini sağlıyorum. Ve fazlasını keseceğim. Diyorum. Evet. Şu anda sigortam görevini yapacak. Şimdi de muhafazasını takıyoruz. Sağa sola değmesin diye muhafaza yapmışlar. Şimdi bakalım yaptığımız tamir işe yaramış mı? Bir miktar bardağa su koyuyoruz. Kapatıyoruz ve çalıştırıyoruz. Evet, kaynadı. Gördüğünüz gibi kaynamış durumda. Buhar yapmış. Evet. Alev. Evet.